Ha bak yavaş hareket ediyorlar biraz.
Hmm. Ayakları bayağı cılız kalmış ya.
Aynen.
Ayaklara bak. Kafanı kırarım senin ha. Pezevenk. Dizimden koptu lan ayağı.
Go. Hazır mısın?
Hazırım.
Oğlum aynı ikili olduk lan. Sen şu Müslüman olan çocuk değil misin?
Evet. <laughs>
<laughs>
Benim o. Hızır İslam'da. Seni de İslam'a davet ediyoruz.
Bizi damgaladılar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Başla.
Dövmelerini, seni yargılamayız dövmelerini. <laughs> Sana cami öyle girdiğini. Döverler yemin ederim.
Arif'i linç ederler.
Taşak mı geçiyorsun lan sen bize?
Domuz burada.
Hemen domuzun amına koyayım. Yapışkan atacağım.
Bak.
Neredesin lan? Aşağıda mı? Kaç!
Anam buradaymış. Attın mı?
Attım. Pezevengi aşağıda bekliyorduk ya.
Ben de aşağıda sandım.
Yok abi. <laughs> Durduramıyorum.
Allah.
Of, son anda durdurdum ya. Tam durdurdum, bir daha yaktı beni amına koyayım. Yaktı beni.
Ölüyorum.
Yaktı beni. Yaktı beni.
İki varım gitti.
Benim de. <laughs> Birim var lan.
Denedi. Evet var.
Üstte o zaman.
Bomba atıyor. Çatı sesi geldi.
Aşağı kata gel abi.
Biri öldü.
Biz
Nasıl öldü bilmiyorum. Sağda. Sesleri geliyor. Buraya yukarıdan girebilirler mi ki acaba ya?
diğerini. Vallahi bilmiyorum ki ya. Bir ahşap sesi var ama.
Hocamın oraya dikkat et babuş. Oradan denedi.
Ölen de oradan öldü.
Buradan giremezler herhalde ya. Yok yok.
Nereden sıktı ben anlamadım. Mermi de böyle civ etti biliyor musun yanımdan?
Şuradan. Şu camdan sıktı.
Ha aşağıdaydım, bana öyle geldi o zaman. Şeye sıkıyor, kovana sıkıyor. Büyük ihtimal ölen şey orada. O da gitti.
Helal. Bravo.
Arkadaşı da orada olabilir.
Çok güzel.
Oo, sık şeye, tahtaya sıktı.
Gösterme oradan.
Kaldırdı mı lan? Ne sesler geliyor. Kaldırmış olabilir. Ben tahtaya sıktım, o da sıktı amına koyayım. Rastgele sıkıyoruz. Bir bakıyorum. Evet buradalar. Şöyle açılmışlar. Biri evin orada, diğeri bu sağa doğru açılmış. Öldürdüm bir daha ipneyi şurada.
Bravo. Baba 4 kişi var. Ben sana söyleyeyim babuş.
Haydi bismillah.
Aynen. Onlar yesin birbirini. Vallahi 4 kişi var.
Güzel. Yavaş yavaş azalın. Azalın ki bizi uğraştırmayın. Biri şu uzaklardan sıkıyor. Biri şuraya sağa doğru sola doğru kaçtı.
İki bakış kaldı bende. Sende kaç var?
Ben bitirdim ben ya. Kaldırmış lan. Şeyin orada. Vurduğum yerde. Piç kuruları. Çatıda. Mesela buradaki o baktığımız ilk sıktı pencere var ya, oranın önüne geldi gitti. Çatıya nereden çıkıyor ya? Aşağısı gözüküyor mu amına koyayım? Tırsıyorum.
Öldü.
Güzel.
Biri öldü.
Güzel.
Son bakışı kullanıyorum. Hemen baba 0 ile 15 arasında şurada. Çok yakın. Hemen yakıp şey yapacağım. Yakıyorum ipneyi.
Ya boğulma atıyor.
Öldü.
Bravo. Süper.
Hemen şu cesedi yağmalayıp bakış yapmam lazım.
Temiz abi. Ben baktım. Ben de son bakışık ben kullanmıştım onu.
Herhalde sen mi atıyorsun bomba?
Ben attım. Boğumu attım.
Tamam. Bir bakayım etrafa.
Bir mermi bakacağım.
Diğer özel alanlar orada ortada. Ya çıkışa gidiyorlar ya bize geliyorlar. Bilmiyorum. O şeyin yakındalar. Defnettikleri yerin. Diğer cesetleri de bulsak görüş alırız. Ben bir bakıyorum. Bir şey yok.
Güzel.
Onlar da tırstı şimdi biz ortaya geliriz diye. Bir geride durdular, sonra bir daha tekrar geliyorlar şimdi. Evet, güzeldi. Bir şeyden de sağ. Hacı.